Burada gene bir bölüm şeyin tam vidası olmuyor değil mi abi?
Bak onun vidası şu abi.
Evet. Ondan sonra
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
şimdi eğer
Her zamanki gibi biraz doluştuktan sonra hemen analize geçelim.
eğer bunun aynısı olmuyor, burası doğru olacak.
Bitcoin'de usul usul yükselirken.
Aynısı olmuyor. Aynısı. Bunlar bir tane bunun aynı abi. Onun bir tane aynı abi. Aha. Hadi geç abi. Geç abi.
Fazlası var.
Hı hı.
Öyle bak.
Yeter orası.
Burası daha önemli.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Şu resim oldu. Ayna diyelim buldum bundan ama aynısı böyle değil.
Hemen sizlere sıcağı sıcağına canlı verilerle birlikte.
O zaman bunun aynı abi. Yani bir bulanın aynısı.
Aleykümselam Erdal, hoş geldin. Deniz. Merhaba Deniz, hoş geldin.
Öyle mi? Tam anlamadım ben.
Biz yayın yaparken Bitcoin'de yükselsin.
İnce yoksa abi. Tam yoksa her kablosu var.
Alma. Onu harcama.
Erdal, evet, yükselmesini bekliyoruz. Şimdi birazdan onlara da değineceğim. Hani destekleniyor muyuz, desteklenmiyor muyuz? İşte nereye kadar gideriz? Tek tek olası senaryoları hepinize anlatacağım. Ona göre aksiyon alacağız. Hoş geldin Engin. Şimdi öncelikle Bitcoin C M'ye bakalım. Hatırlarsanız dün yayında size e, buradaki gap'ten bahsetmiştim. Hani fiyatın usul usul aşağı düşerken ilk alabileceği bölge dengesizlik olarak. Hemen ardından size e, vadeli kısımlardaki emirleri atmıştım. Hatırlarsanız bu kısımda. Nitekim veriyle birlikte zaten e, veri için de bu e, emirler konmuş olabilir. Veriyle birlikte burada hacimli bir şekilde alımların geldiğini ve emirlerin tetiklendiğini gördük.
Bu bizim için ilk başta yeterli mi? Şu an için değil. E, spot alımların devam etmesi e, durumunda fiyatın daha yuk- yukarıya doğru gidebileceğini düşünüyorum ama şu an için spot destek de baktığınız zaman Coinbase dahil oldu. Bu arada baktığımız e, on beş dakikalık grafikte, yani yüksek zaman diliminde hala satıcılı bölgedeler. Fakat e, on beş dakikalıkta Binance, Bybit, e, Coinbase alıma geçtiler. Umarım bunun devamı gelir. Devamı gelmesi durumunda e, doksan üç binleri tekrar görme ihtimalimiz var. Şimdilik bizim için direnç bölgemiz e, seksen beş K arkadaşlar. Hatırlarsanız e, likidite birikmişti demiştim orada. Şimdi ise orası kırıldığı için bizim direnç noktamız. Eğer buranın üzerinde bir kapanış yapabilirsek e, bir sonraki direnç noktamız doksan üç bin dört yüz yirmi bir seviyesi. Hoş geldin Şahin. doksan üç Erdal. Yani ilk hedefimiz şu an direnç olarak e, seksen beş K'nın tekrar üstünde kapatmamız lazım bugünü. Eğer gün kapanışını seksen beşin üstünde yaparsak e, çok çok e, olumlu. Ardından spot alımlarla beraber tekrar doksan üç bin dört yüzü deneyebiliriz. Ama doksan üç bin dört yüzün üstünde kapanış yapmadığımız sürece piyasa hala short yönlü arkadaşlar. Ama gelen veri gayet olumlu. Zaten onu şu an fiyatlıyoruz. Bakın şu an alımlarla birlikte herhangi bir satış duvarı yok. Şurada tekrar göstereyim. Alımların yoğun olduğu bölge, satışların yoğun olduğu bir bölge şu an için yok. Likidasyonlar var mı? Var. Evet, short likidasyonu bir hayli birikti. Ama umarız spot kısımda fiyatı desteklerler. Hoş geldin muhterem. Hemen kısa vade likidasyon verimize de bakalım. Şöyle. Bakın arkadaşlar, seksen altı bin ve seksen yedi bin arasında biriken bir likidasyon var. Dediğim gibi eğer seksen beşin üzerinde bir kapanış yaparsak, ki bu da, e, bu likidasyonların alımı demek ve buranın üzerinde durmamız dahilinde doksan üç binleri konuşabiliriz. Ama, e, şu an için bizim, e, seksen beşi kırmamız lazım. Ona da bakalım. Ona da bakalım Erdal. Hemen göstereyim. Hemen sizlerin de görmesi açısından.
Bakın şuradan açayım. Bakın long oranında artış varken short oranında kapanış var. Ama dikkat ederseniz fiyat düşerken zaten shortçular artmıştı. Ve şu an fiyat yükselirken shortlar kapanıyor. Yani bu da olumlu bir durum ama dediğim gibi spottan desteklenmesi lazım. Şu an için iki taraftan da destekleniyor. Özellikle spot tarafından üç borsanın da alıma geçmesi çok çok pozitif bir durum. Umarım devamı gelir ve fiyatı bir anda doksan üç binlere götürür. Total üçe bakalım hemen. Total üçe daha geniş bakacağım. Hatırlarsanız gene yayında size bu range'in tepesinde olduğumuzu söylemiştim. Buranın altına sarkmadığımız sürece şu an için altcoin'lerde bir sıkıntı yok. Ama buranın altında bir e, sarkma durumu olursa fiyat tekrar bu range'in E Q noktasına, yani biz fiyatta e, daha aşağıları görebiliriz. Ama şu an güzel bir yere, güzel bir yerden retest aldı.
Az çekince.
Hemen şu an için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani fiyatın yükselişi şu an gayet sağlıklı. Vade desteği var. Spot, özellikle spot desteği var ve fiyat yükselirken shortlar kapanıyor. Yani şu an market maker'ın avucu kaşınıyordur. Hemen sizin sormayıp benim size söylediğim bir veri daha vardı. Hatırlarsanız U S D T dominans. Dünkü yayında direnç bölgesine bakın fitil attı. Altında, umarım bunun altında kalır. Zaten günlük kapanışı yapması durumunda bunda tekrardan geri çekilme görebiliriz. Neydi U S D T dominans? Bunun yükselmesi demek Bitcoin'in düşmesi, tam tersi bunun düşmesi demek Bitcoin'de yükseliş. Erdal, tam olarak anlamadım. Ne demek istedin? Ya seksen beş önemli bir seviyeydi ama seksen beşin üzerinde tutunamadık. Yani bir gün tutunduk, ikinci günde hemen sert bir satış yiyerek altına sarktık. Zaten demiştim, altına sarkmamız durumunda fiyat daha aşağıya isteyecektir. O da en yakın gap vardı.
Ve şu an fiyatı da aynı şekilde tekrar o seksen beşin üstünde kalıcılık sağlaması gerekiyor. Yani şu an için tesadüf değil. Umarım bu fitil olarak kalır ve biz seksen beşin üstünde kalıcılık sağlayarak doksan üçü tekrar ziyaret ederiz. Altcoin'lere bakalım. Var mıydı arkadaşlar Sol'e işlem alan? Sol'ün haberi vardı. Hatta terminalde de düştü bu haber. Çok güzel işlem aldık onunla. Bakın bu çizgileri sizle beraber yayında siz sorduğunuz için çizmiştim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Erdal, risk yönetimini doğru bir şekilde yaparsan mantıklı ama dediğim gibi burada önemli olan kısım spot desteğinin kesilmeden devam etmesi. Biz eğer spot destek kesilir de vadeliden yükselirsek bu pek sağlıklı olmaz. Şu an için iki taraflı, iki taraftan da yükseliyoruz. Gayet olumlu.
Ben ne yapayım bunu abi? Ben M K'dan atmışım. Bir bu var. Hem hem short, bir de Ethereum var amına koyayım. Ne yapayım ya?
Bakalım hemen B T C dominansı da siz görmüş olun.
Allah'tan Bybit aldım. Bir de buradan ben işlem alsam.
Bu arkadaş kafasını biraz kaldırmış ama
Vallahi önce bir oranlarını açtım yani. İşlemleri bir ortalama yapayım.
bakın gerçekten, e, altcoin'lerle ilgili, e, doğru bir, e, swing noktası arıyorsanız dominansın şu elli dokuz buçuğun altında, yani altmışın altında kalması çok çok pozitif bir durum.
Olgunluk
İşte buranın altında kalmasıyla siz altcoin'lerde yükselişi göreceksiniz. Yani üç Türkiye saatiyle üç Erdal.
İkisi kurtardı.
Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımız bu kadar.
Şimdi ben kapattırırım ikisi gelir.
Yarın tekrar, hatta, e, aynı saatte demeyeyim, daha erken de olabilir.
Bu hareket doksana kadar gelir.
E, görüşmek üzere.
Zaten benim
Hepinize iyi akşamlar dilerim.
Senin telefon şarj olmuyor şu anda.
benim değil ya, benim çok karıştı.
Ha.